Yoğun bakımdan çıktı Allah'a çok şükür.
İyi Allah'a şükür. Malatyalara bir şey söyleyecek mi? Bir selam.
Ha, elini salla baba.
Ha, Allah'ına kurban seni.
Durumu iyiye gidiyor Allah'a çok şükür.
İyi Allah şükür, yok iyi gördük.
Sigarayı da bıraktık baba.
Onu bırakmadım.
Baba sigarayı bırak.
<laughs>
Doktor dedi baba. Baba doktor dedi ki günde bir tane mi iç dedi.
Günde bir tane da içme ya Kadir Baba ya.
İçme baba ya.
Doktor ne demiş? Sigarayı bırak demiş.
Bırak dedi değil mi baba?
Deli o. <laughs>
Deli o deli. O deli.
O zaman bir tane içsin bir. Bir tane İrfan Başkan.
Baba bir tane iç. Yok yok hayır. Ha?
Daha yok, daha içme ya.
Yasak.
Benimle mi
Yasak mı?
He.
doğdun geldin dünyaya?
Vallahi abi, abisi de
O gün
Hayrola çilem
Yasak diye.
Aynen.
hayrola.
Evet.
Mehmet bak Malatya'da
Kadir'in abisi Mehmet Kaydı.
Evet.
Evet.
Hasret koydun
Kadir baba bundan sonra bundan sonra muz
Kadir Baba iyisin maşallah.
yaşamıma yavruma.
yiyeceğiz. Baba portakal yiyeceğiz.
Hayrola çilem hayrola.
Mandalin yiyeceğiz. Sigara yasak baba.
Yoğurtla yiyeceğiz.
Hasret koydun yaşamıma yavruma.
Sigara yasak. Bu yasak. Bu yasak.
Hayrola çilem hayrola.
Sigara? O serbest.
O
Doktor niye söylüyor? Deli lan deli.
sigarayı yoğurtla beraber içeceğim baba.
Deli lan diyor, deli lan diyor. Belki yerinde yürürsün. O deli lan diyor. Duyarsa şimdi bakayım ne yapar baba? Ha gel ya ne yapar? Eve gitti diyor, eve gitti diyor.
Babanın şeyini.
Eve gitti baba diyor doktor.
Kim doktor gelir ama.
Gelin gelin.
Bütün erişime oldun bir engel, kırıp atamadım attığın çengel. Kurduğum umutlar ettirdin hayal, hayrola çilem hayrola. Kurduğum umutlar ettirdin hayal, hayrola çilem hayrola.